Bu yalana ciddi ciddi inanan bir kitle var. Hadisler 200 yıl sonra ortaya çıkarılmış, yazılmış, uydurulmuş. Kimisi de abartarak 250 yıl sonra uydurulduğunu söylüyor. Videomuzda aslında bu iddianın bir uydurma olduğunu göreceğiz. Şunu anlamakta, ikisinin arasını ayırmakta zorluk çekiyorlar. Hadisler hiç yoktu da insanlar tarafından mı uyduruldu, yoksa var olan hadislerin hangisinin sahih olduğu, doğru olduğu mu tespit edildi? Öncelikle hadis tespiti, tedvini ve yazım işlemi zaten sahih olanı uydurulandan ayırmak için yapıldı. Yani bu amacı ve hadis alimlerinin çabasını, yolculuklarını, tartışmalarını, ortaya koyulan kriterleri, ravi incelemelerini, öyle ki normalde insanların ayıplarını araştırmak günahtır. Lakin bu kişiden nakil yapılabilir mi denilerek özel hayatlarını, yaşantılarını ortaya koymuşlardır. Raviler hakkında ciltlerce kitap yazılmıştır. Peki 200 yıl sonra mı yazıldı hadisi şerifler? Daha öncesinde hiç mi yazılı eser yoktu? Günümüze ulaşan en ciddi delil Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın talebesi Hemmam bin Münebbih'e yazdırdığı Es-Sahifetü's Sahiha'dır. Muhammed Hamidullah tarafından basılmıştır. Yine bunlardan Abdullah bin Amr'ın da Es-Sahifetü's Sadıkası meşhurdur. Bunlar zaten Resulullah'tan sonraki nesil. Hadis tedvin dönemine bakıyoruz. Sahihi uydurulandan ayırt etme işini devlet eliyle yaptıran, Allah ondan razı olsun, Ömer bin Abdülaziz. Vefatı ne zaman? Hicri 101. Yani tedvin işini yaptıran zatın vefatı zaten 101. İmam Malik'in rahmetullahi aleyh sahih rivayetleri derlediği eseri Muvatta, yazım tarihine bakıyorsun Hicri 150. İmam-ı Azam Ebu Hanife doğumu Hicri 80, vefatı 150, kullandığı hadisleri kitaplaştırmışlar, külliyat meydana gelmiş. Şunu anlıyoruz, hadisi şerifler zaten vardı ve Müslümanlar problemlerini Kur'an ve hadislere müracaat ederek çözüyorlardı. Yani hadisler 200-250 sene sonra yazıldı, uyduruldu demek son derece cahil olmayı gerektirir. İmam Buhari neredeyse bu işin son halkası, en sahihlerini almış ve Kur'an'dan sonra en sağlam kitap olarak kabul görmüştür. Ama kalkıp onun üzerinden sanki hadisleri o uydurmuş, hiç hadis yokmuş da o ortaya atmış veya yazmış gibi lanse edip hadis düşmanlığı yapıyorlar. Neden? Çünkü ümmet Kur'an'ın emri olan Resul'e itaati bu kitapta buluyor, amel ediyor. Ümmetin peygamberiyle olan irtibatını zayıflatmak ve koparmak için ne yapmaları gerekiyordu? Bu kitaplar hakkında ümmetin zihninde şüphe oluşturmak ve itibarını yıkmak. Ümmetin bu kitaplarla olan bağının zayıflaması aynı zamanda peygamberle olan bağının zayıflaması demektir. Peygamber ile irtibatı kopan, rehberini kaybeden bir ümmet şeytanın ve kafirlerin elinde oyuncak olur. Şimdi biz soruyoruz, bunlara aldanan arkadaşlar hiç mi akıllarını kullanmazlar? Hani Kur'an aklınızı kullanın buyuruyor ya, ayetleri alıp kafanıza göre yorumlamak için değil, Bu hakikatleri anlamak için kullanın buyuruyor. Bir iki hadis düşmanına rast geliyorlar. Başında bir de prof etiketi varsa tamam zaten çok muteber, bilgili, dolgulu ne derse inanıyorlar. Bir de gelip o yarım yamalak yanlış bilgiyi alarak seninle mücadele ediyor. Bir de gelip o yarım yamalak yanlış bilgiyi alarak seninle mücadeleye girişiyor. Bütün bir dünya Müslümanları bu kitaplara itibar etmiş ediyor. Sizin bunu reddetmeniz, inkar etmeniz hiçbir şey ifade etmez.